Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere otobüs e, otobüs Legosu yapacağız. Hani karavan Legosunda demiştik bir video sonra e, kar, e, otobüs Legosu yap otobüs Legosu yapacağız demiştik hatta. Ama bir ay sürmedi, geçmedi videolarda. Birkaç gün sürmedi, bir gün sürdü sadece bulmamız, değil mi?
Parçalarını bulduk değil mi Kuzeyciğim?
Evet.
Bitti. Şu anda Lego, Lego'yu e, yapacağız. Yaptıktan sonra da yapılış aşamalarını e, videoda göstereceğiz. İsteyen de ne oldu burnuna bir şey mi oldu Kuzey?
Karışındı.
Kaşındı mı? Evet. E, parçaları göstereceğiz. E, isteyen arkadaşlar da bu Lego'yu alıp yapabilecekler. Doğru mu?
Doğru. Evet.
Evet, anlat biraz Kuzey. Nasıl yapacağız?
Böyle şey, kitaptan bakarak.
Kıl-, kitaptan bakarak yapacağız. E, sonrasında da e, bitmiş hali üzerine yorum yapacağız. Doğru mu?
Evet.
Tamam Kuzeyciğim. O zaman yapılış aşamasına geçelim mi? Ne dersin?
Olur.
Haydi o zaman görüşürüz. Bay bay herkese.
Bay bay.
Arkadaşlar yarım saat sürdü tam e, bunu yapması.
Bitirdik. Şimdi geliyor otobüs.
Gitti geldi. Sıra bir bisiklet daha geliyor.
Nasıl, uzun sürdü mü Kuzey? Zor muydu yapması? Eğlendin mi?
Yarım saatte sürdüğü için biraz daha le karavan Legosundan az sürdü.
Az sürdü. Peki eğlenceli mi bunu yapmak?
Eğlenceli. Hatta karavan Legosunda da demiştik eğlenceli diye.
E o zaman görelim hadi, otobüs nerede? Aa, otobüsün arkasında bisiklet mi var?
Evet.
Onu yaklaştır kameraya, gösterelim.
Nasıl takıldığını da göstereyim. Bakın burası var ya, bu çizgi. Oradan bu şeyleri takıyorsunuz. Böyle bakın. Ama iki bisiklet de yan yana durabilir. Ben iki bisiklet yapmak istiyorum.
İki bisiklet de sığıyor mu?
Sığabilir bence diye düşünüyorum. Sığdı. <laughs> Ama düştü bir tanesi.
Deneyelim. Sonra da gösteririz.
Tamam. Oldu. Allah.
Aa, olmadı.
İki bisiklet işte zor sürüyor. Oluyor. Onun için ben bisikletleri gezdireyim en iyisi.
Evet. Aa Kuzey, otobüsün içinde insanlar mı var? Bana mı öyle geliyor?
İnsanlar var.
Şoförü de var.
Evet.
Böyle bize doğru biraz yakınlaştırır mısın, görelim.
Dur çıkartayım ilk önce.
Aa!
Ay, zor çıktı.
Görelim.
Bunları çıkartamıyorum. Burayı çıkartmam gerek benim.
O üst, üstünden mi koyuyorsun?
Evet, bu karavan legosu gibi o kadar geniş değil açılıyor. Ee, o kadar geniş açılmıyor. Onun için ben çıkartmak istedim.
Aa, bayağı zormuş.
Evet, çıkarması da zor işte. Bir insan gelsin. Böyle bisiklet. Hangi renk bisiklete binsin? Pantolonuyla uygun olsun. Hı, böyle.
Hmm, mavi bisiklete de biniyor.
Bunu da öyle yapalım. Hı, oldu.
Tamam, o orada kalabilir. Biz görürüz.
Bakın.
Evet. Şoföre bakalım Kuzey.
Böyle.
Merak ettim şoförü nasıl?
Böyle. Göstereyim dur.
Evet. Şoförümüz de var. En arkadaki yolcu uyuyakaldı herhalde, inmiyor.
İki tane kaldı. <laughs> İnmek istememiş. Ha, şimdi indi. Onu da gösterelim mi bir bisikletle?
Evet.
Pantolonu gene uyacak ama.
Evet.
Kırmızı pantolonu, kırmızı bisiklet. Durun, onu da göstereceğiz.
Kuzey, otobüsün kapılarını, ön farlarını, arka farlarını da bize gösterir misin?
Ama ben bir şey söylemek istiyorum ilk önce.
Evet.
Ben böyle bir video izledim. Şöyle. Belki öyle de olabilir deyince. Karavan Legosunu yapmıştık ya hani o geçen gün.
Evet, hatırlıyoruz.
Karavan Legosunu yaptıktan sonra kendi videomu da izledim. <laughs> Onu da söyleyeyim dedim. Ee, bir karavan Legosu dedim. Yani yazdım dedim de bir de. Yazdım, çıktı. Bir tane bastım. Tıkladım. Gece ışık kapalı. Masada ışıklar yanıyor böyle. Ben böyle parlak parlak.
Lego, Lego'nun içine ışıklar mı koymuş? Lego'nun içine ışıklar mı takmışlar?
Ben denemek istiyorum. Bugün akşam ışıkları kapatayım deneyeyim, belki ışık koymamıştır.
Sanmıyorum. Biz ışık koymadık otobüsümüzün içine, karavanımızın içine.
Neyse, deneyelim bir akşam.
Kapılarımızı gösterir misin Kuzey bize?
Ama ilk önce bunu göstermeyi unuttum.
Tabii ki. Çok güzel gözüküyor.
Ama bir adam daha kaldı. Onu da bir göstereyim. Çıkmıyor çıkmıyor.
O adam biraz yaşlı mı, bana mı öyle geliyor?
Yaşlı. Yürüyordu.
Onu da yakına koyarsan biz görürüz.
Allah, yürüyordu. Fotoğrafta yürüyordu. Bir fotoğraf çekmiştik biz.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Hepsini yan yana koy. Allah. Hepsi düşüyordu. Durun bir. Hepsini yan yana göstereceğim.
Bu da böyle bisikletiyle dursun. Burası gözüküyor mu?
Evet, şu anda çok güzel görüyoruz. Evet, şimdi otobüsümüzün kapılarını da bize gösterirsen.
Böyle üstünü de kapatayım ama.
Tamam.
Nereden başlasam diye düşündüm. Buradan başlayayım. Kapatınca daha da genişlik. Ay, geniş olmuyor. Ferahlatmak. Aa, ben böyle de yapayım. Böyle çok güzel işte. <laughs> Bakın. Sanki biniyormuş arabalar, arabaya. Araba diyorum. Otobüse. Aklım karıştı. Neyse. Bunu da dizdim. Nasıl? Burada kapı yok.
Evet.
<gasps> Onun için açsam mı bilemedim. Böyle döndüreyim ben de.
Evet, bir tarafında kapı yok otobüsün. Diğer tarafında üç tane kapı var.
Evet.
Dikiz aynaları da var arabamızın, otobüsümüzün.
Ayna mı?
Evet.
Ayna nerede? Ben göremiyorum.
Evet, gerçek ayna değil tabii ki.
Ha evet.
Evet.
Önden. Ayna gibi düşünmüşler. Ayna olsun istemişler. Bakın. Çay.
Evet, şoförün bardağı da var. Ne kadar güzel. Evet.
Camdan görünüyor mu?
Evet, görüyoruz.
Böyle de bir bulanık göstereyim dedim. Böyle belki daha da geniş gözüküyordur.
Şimdi arkadaşlarına tavsiye ediyor musun?
Neyi?
Bu Lego'yu alıp yapabilirler mi? Güzel zaman geçirebilirler mi?
Yapabilirler. Yapabilirler. <laughs> Yani getirebilirler.
O zaman
Bunu ne yapsak? Bunu böyle koşar mı yapsak? Uzayda mı koşsun? <laughs> Anlamadım.
bir
Bu da <laughs> bu da otobüsün üstüne çıkmış. Yürüteyim bir de.
otobüsü döndürelim bir de. Kapıları görsünler.
Tamam. Üstten biraz bastırayım.
Hı hı.
Boşluklar kalmış. Böyle.
Arkadaşlar nasıl buldunuz?
Evet, bence çok güzel. Ben herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel zaman geçirirsiniz. Ee, otobüs Legosunu alın. Ee, farklı Legolar da var. Bundan sonra bir Lego daha yapar mıyız Kuzey? Ne var sende başka? Hangi Legolar var?
Helikopter.
Helikopter Legosu. Peki o helikopter Legosu otobüs ve karavana göre küçük mü büyük mü?
Çok büyük hem de.
Çok büyük. Evet, bu sefer bundan sonra helik-
Çöp kamyonu da var.
Evet, çöp kamyonumuz var.
Onu da düşüneyim, başka ne var?
O zaman helikopter Legosunu yapalım biz. Bir dahaki haftaya helikopter Legosunu hazırlayalım, olur mu?
Hı hı.
Arkadaşların onları da izlesin.
Durun bir saniye. Çıkartmak istedim. Lastikleri çıkıyor böyle. Durun bir saniye.
Evet.
Allah. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs> Çok komik olduğuna eminim.
O zaman her, herkese görüşürüz o zaman. Bir dahaki videomuzda bizle beraber olun.